Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışık oyuncusu Barış Ardıç'tan yepyeni görüntüler geldi. Ardıç'ın yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.